Ha, ornitorenk peri tam zamanında. Uçağımız kalkmak üzereydi. Sıkı dur. Bu leke inatör. Ne işe yarar diyeceksin. Sana yolda anlatacağım. Her şey Gimmeştump'ta başladı. Güzel sanatlar kariyerimin daha başında toy ve tecrübesizdim. Kısa sürede Rem'i çok sevdiğimi anlamıştım. İlham perim bazen ulaşılmaz olabiliyordu. Sonra bir gün hayal kırıklığıyla her şeyden vazgeçecekken ilham geliverdi. İçime düşen mükemmel bir sanatçı ateşiyle hiç ara vermeden 3 gün uğraştım ve nihayet başyapıtım ortaya çıkmıştı. Aceleyle caddeye geçip kardeşim Roger'ın yanına gittim. En sevdiği yemeğin ortasındaydı. Kıymalı domatesli sandviç, patates kızartması, üzüm suyu, kahve ve puding. Ama ben hemen gelmesi için ısrar ettim. O gün Roger'a bu yaptığını ödeteceğime dair söz verdim. Ertesi sabah yeminimi tasdik ettirdim. Ama bugün nihayet yeminimi tutacağım. Bilirsin, kardeşim saygın belediye başkanı Roger Doofenshmirtz belediye binasına konacak yeni bir sanat eserinin açılışını yapacak. Bu nedenle de leke inatör var. Bu nedenle intikam var. Bu nedenle... Ha, başka neden yok, hepsi bu işte.
Çocuklar, hiç sarsıntı hissedilmiyor. Bu köşeler hayal gibi. Toplu yine kafa, kıskançlıktan çatla.
Biraz gezmek için çeteyi toplamaya ne dersiniz?
Vay canına.
Görülmez ufuk çizgisi sanki tel örgü gibi. Bu senin yaşayan bir benzerindir ama artık pişman olmayacağız. Yerden bakıldığı gibi görünmez. Farklılık aşağı baktığımızda. Binin havalı bölge halımıza.